Bağışlayın, bunu söylemek, anlatmak zorundayım. Küçük abdestinizi yaptıktan sonra hemen abdest almayın. Temizlendiniz, yıkandınız, çıktınız hemen lap diye çeşmeye gitme. Çünkü istibra işte budur. O son bir damla var orada, tetikte bekliyor böyle. Sen abdesti alıyorum, abdest aldım derken dönüşte hop kendini atıyor ortaya. Sen abdestliyim zannediyorsun, halbuki idrar çıktı, abdestsiz namaz kıldın. O yüzden ne yapacağız hocam peki? İşte idrarını yaptıktan sonra şöyle öksür. <coughs> Bazen duyarsınız. <laughs> Ne yapıyor lan bu herif içeride? Ölüyor mu dersin? Halbuki hayır. Adam istibra yapıyor. Bilmeyen şaşırıyor. Öksüreceksin. Daha ziyade erkekler için anlatıyorum bunu ama hanımlar da dikkatli olsun. Öksüreceksin. Yahut çıkacaksın, şöyle biraz yürüyeceksin. Yürüyeceksin biraz. Ama onları o bunları yaptıktan sonra tekrar kontrol edeceksin temizliğini. Öksürdün, tıksırdın, biraz yürüdün, azıcık böyle hareketlendin. E ne oldu, bitti mi? Bakacaksın akıntıyı tekrar kontrol edip temizleyip öyle çıkacaksın. Yani iki kontrol yapacaksın. Ya hocam iki kontrol yapacak benim halim yok. Bazı fıkıh kitaplarımızda da yazar. Pamuk. Acelem var hocam, bu kadar hareketliyim ben, çok hızlı hareket etmem lazım. Küçücük bir pamuk iş görüyor, tamam. Buna istibra denir. Maalesef müminlerin çoğu abdestsiz namaz kılıyor bu yüzden. Bilmiyor. Tuvalete giriyor, tuvalet gavurcası, helaya giriyor. İstibra yapmıyor. Çıkıyor, yürüyor, yürüyor, şadırvana geliyor, abdestini alıyor. Abdest alırken yahut da abdestten sonra camiye gelene kadar son damla pıt gitti, abdeste gitti. Haberi de yok. Abdestsiz namaz kıldı. İlmi anladın mı şimdi ne demek? Burada konu çok detaylı ama ben bu kadarını anlatıyorum, bu kadarı yeterli. Suyla temizleneceğiz. Peçeteyle, şununla, bununla, ıslak mendil. Benim kafam almıyor o işi. Su. Şal yaldır şuldur şaldır şuldur suyla temizleneceksiniz.